Merhaba Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar, Kasım iki bin yirmi beş burç yorumları ile karşınızdayım. Sevgili Oğlaklar, Kasım ayı hepimiz için oldukça yoğun ve zorlu etkiler barındırıyor. Sizler için de bu ay e, hem duygusal hem de içsel anlamda önemli farkındalıklar getirebilir. Şimdi beraber inceleyelim bakalım bunlar nelermiş. beş Kasım itibariyle Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu sizin beşinci evinizde, yani aşk ve çocuklar ve yaratıcılık alanınızda gerçekleşecek. Eğer hayatınızda hiç kimse yoksa yeni bir aşk kapınızı çalıyor olabilir. Ama bu biraz sıkıntı çünkü Merkür Retrosu'nun gölgeli günlerindeyiz. Belki de eski sevgiliden haber, haber alabilirsiniz. Bu çok doğru bir karar olabilir. Geçmişte yarım kalmış bir ilişki yeniden gündeme gelebilir. Bu da doğru bir karar olur. Devam eden ilişkinizde biraz gerginlikler, ani kopuşlar, ayrılmalar söz konusu olabilir. İşte bu biraz sıkıntı ama retro bittikten sonra tekrar barışma ihtimalinizi de göz önünde bulundurabilirsiniz. Ayrıca çocuklarla ilgili de önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Ee, onların e, onlarla iletişim içerisinde olmak, destek vermek e, bu dönemde hayırınıza olacaktır. Yine hamilelik, doğum gibi bir haberin ani beklenmedik bir şekilde, hızlı bir şekilde gerçekleşiyor olması e, mümkün. Yine Kasım'ın e, ikinci haftasında e, dokuz Kasım itibariyle Merkür Retrosu durağan pozisyona geçecek. Daha sonrasında on bir e, Kasım'da da retrosu başlayacak. Zaten e, ha, ayın ilk günlerinde de e, ilk on gününde de retronun e, gölgeli günlerindeyiz. Yani hata yapma sürecindeyiz. Bunu da bir göz önünde bulunduracak olursak. Tabii ki bu retro e, bizi oldukça etkileyecek. on ikinci evden etkileyecek. O yüzden e, gizli konuların ortaya çıkması, bazı arkadaşlarımızla aralarımızın aramızın açılması söz konusu olabilir. E, hem iş ortamımızda hem de e, e, gelecek planlarımızda bazı e, gecikmeler, e, beklediğimiz haberlerin gelmemesi, gecikmesi, yanlış anlaşılmalar, gizli konuların ortaya çıkması gibi konuları da tetikliyor olacak maalesef. Yani bunlar kolay şeyler değil, e, ama kolay bir aydan da geçmiyoruz. Sadece size özel de değil. Emin olun hepimiz bu ayı biraz bir atlatsak diye bakacağız. E, yirmi Kasım tarihinde de Akrep Burcu'nun yirmi sekiz derecesine bir yeni ay gerçekleşecek. Maalesef ki bu yine Merkür Retrosu'yla kavuşum halinde olacak. Çok güçlü bir etki barındırıyor bu yeni ay. Çünkü Merkür Retrosu zaten böyle hata yapmaya meyilli bir dönemdeyiz. Bir de üstüne yeni ay ile birleşince e, ani, hızlı bir şekilde yeni kararlar, yeni başlangıçlar yapmak isteyeceğiz. Ama bunların daha önceden düşünülmemiş bir konu ise maalesef sıkıntı ve problem yaratırken Eğer daha önceden düşündüğümüz bir konuysa muhtemelen bu döneme denk geliyor ve hayırlıya dönüşecek. Ama hiç düşünülmeden yaptığımız şeyler çok kötü sonuçlar doğurabilir. Mesela işten çıkmak isteyebiliriz bir anda. Kendi işimizi kurmak isteyebiliriz. Hata yapıyoruz demektir. Daha önceden hiç düşünülmemiş bir işten çıkma kararı bu dönemde işsiz kalmamıza sebebiyet verebilir. Ya da birilerine tutamayacağımız sözler vermemize sebebiyet verebilir. Ya da bir arkadaşımızın bize verdiği sözü tutmamasına sebebiyet verebilir. Yine yanlış anlaşılmalar, çevre, yani girdiğimiz ortamlarda yanlış anlaşılmalar ya da e, gelecek planlarımızı tekrar bir revize etmek zorunda kalabiliriz arkadaşlar. on birinci ev hem hayallerimiz, hem ortamımız, hem arkadaşlarımız, gelecek planlarımız ve bunlarda bazı gergin yaşanabilecek fikir ayrılıkları, çatışmalar ve mesafeler de devreye giriyor diyebiliriz. Yani biraz ben anlatırken yoruldum, sizler yaşarken yorulacaksınız. Hepimiz biraz dediğim gibi Kasım ayını bitirebilmek için akdan karayı seçeceğiz. Tabii ki keskin sirke küpüne zarar derler. Ee, öfkeyle kalkıp zararla oturmamak, sabırlı olmak, olayları sakin ve gözlemci bir pozisyonda izlemek hayrınıza olacaktır. Zararın e, uğramanızı, yani zarara uğramanızı engelleyecek en büyük etkenlerden biri de olacaktır diyebilirim. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz bu ayı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.